Çocuklar merhaba, nasılsınız? Bugün sizlere origami tekniğini anlatacağım. Origami tekniğini kullanarak beraber bir köpek yapacağız. Lütfen videolarımızı K12'den takip etmeyi unutmayın. Ve izledikten sonra sizler de yapın ve fotoğraflarını bana gönderin. İsterseniz çalışmalarımıza başlayalım. Evet, köpeğimi yapmak için ihtiyacım olan malzemeler: iki parça kare şeklinde kesilmiş kağıt, bir parça papyon için ayrı bir kağıt, farklı renkte, makas ve keçeli kalem. Şimdi ilk öncelikle kağıdımı ortadan ikiye katlayarak bir üçgen elde ediyorum. Daha sonra kenarlarını aşağıya doğru kıvırıyorum. Bu artan yerleri kesebilirsiniz. Diğer tarafı da kıvırıyorum. Evet, köpeğimizin kulakları oluşmaya başladı. Şöyle eşit yapalım. Evet. Şimdi ağız kısmını bu şekilde yukarı doğru alttan kıvırıyorum. Arkasını da aynı şekilde. Şimdi keçeli kalemle gözlerini, burnunu çizebilirim. Burnunun ucunu yapmak için bu kısmı boyuyorum yine siyaha. Bunu daha detaylandırabilirsiniz siz. Yaratıcılığınıza kalmış. İşte üzerine puantiyeler yapabilirsiniz. Belki beyaz kağıt kullanıp dalmaçyalı köpeğe çevirebilirsiniz gibi. Şimdi köpeğimin aşağısını yapacağım. Yani gövdesini yapacağım. Yine ortadan ikiye katlıyorum kağıdımı. Fazlalık varsa orayı kesiyorum. Evet, yine bir üçgen elde etmiş oldum. Şimdi üçgenin bu kısmını bu şekilde katlıyorum. Ya da şu şekilde yapsak daha iyi oluyor. Yine fazlalığını alıyorum.
Katladıktan sonra yanlarını da yukarı doğru yapıyorum. Evet, bu da köpeğimin gövdesi. Şimdi ikisini birbirine yapıştıracağım. Bu şekilde biraz kurumasını bekledikten sonra kenarda kururken köpeğimin papyonunu yapıyorum. Bu şekilde siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Daha sonra bunu da buradan keserek şunun üzerine böyle sert bir cisim koyarsanız kitap gibi daha kolay yapışır. Bunu kestikten sonra köpeğime yapıştıracağım. Evet, en sonda bunun kuruduğunu varsayalım. En sonda papyonunu ekleyerek bitiriyorum. Evet, bugün origami sanatını kullanarak kendimize bir köpek yaptık. Lütfen fotoğrafını çektikten sonra çalışmanızı bana atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Görüşmek üzere.